Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Şimdi sizinle karakter yapacağız. Şimdi bu benim kendi ana karakterim. Şimdi en kötü karakterimi seçip onu da yapacağım da basılmıyor. Hı, bastık arkadaşlar. Hmm, şu arkadaşlar en kötü karakterim. Şimdi hızlıca girelim. Ay yanlış yere girdim. Avatarlara girdik. Yüz olarak arkadaşlar şu var, bu var. Ben arkadaşlar şunu seçmek istiyorum nedense. Şöyle. Yanına da şöyle bir şimdilik o adaşlardan almayacağım. Sonra şöyle bir tane yok arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir saç aldım. Ama onu şöyle neyse şu renkte kalsın arkadaşlar. Kıyafetleri de yılbaşı tarz yapmayı seçeceğim arkadaşlar. Şöyle yılbaşı ceket, şu alt, şöyle şu yılbaşı şapkası. Yani yılbaşı şapkası alayım. Yılbaşı şapkası aldım. Sonra şöyle küpe. Eldivensiz olmaz arkadaşlar. Şu. Yok arkadaşlar kötü oldu gibi. Şu değil. Arkadaşlar eldiven olmayacak. Böyle de güzel. Hızlıca şöyle bir tane bot. Sonra gözlük takmayacağım. Uygun gözlüğüm yok. Arkadaşlar bu kadardı. Beğendiyseniz yorumlara beğendim ya da beğenmedim yazmanız yeter. Hızlıca kaydedelim. Şunu. Bay bay arkadaşlar ve bye.